Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle enfes çıtır çıtır bir mantı yapacağız. Bunun için iki adet yumurtamızı karıştırma kabımıza alalım. Üzerine bir buçuk tatlı kaşığı tuzumuzu ekleyelim. bir buçuk su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık sütümüzü ekleyelim. Ve aldığı kadar yumuşak bir hamur elde edene kadar un ilave edelim ve hamurumuzu toparlayalım. Hamurumu toparladım. Şöyle yumuşak bir hamur elde ettim. Bunu kenarda dinlendiriyorum. Şimdi iç harcına geçelim. Yarım kilo kıymamı alıyorum. Üzerine bir adet rendelenmiş soğanımı ilave ediyorum. Ve üzerine bir çay kaşığı karabiber, tuz ve acı biber ekleyip yoğuruyorum. Bezemi açtım. Şöyle çay bardağının ağzı ile küçük bir çay bardağı olsun. Bunun şekilde yuvarlaklar çıkardım. Şimdi içerisine kıymamdan alıyorum. Kıymamı koyup yarım ay şeklinde kapatıyorum. Ve kendimize doğru iki ucunu birleştiriyoruz. Yarım ay şeklinde kapatıyorum. İki ucunu kendime doğru kapatıyorum. Mantılarımı yaptım. Tavama yağımı aldım ve kızdırdım. Şimdi mantılarımı içerisine atıyorum. Enfes çıtır çıtır bir mantı oluyor.
Mantılarımız orada kızarırken biz sosunu hazırlayalım. Bunun için cezvemizin içerisine dört yemek kaşığı kadar zeytinyağımı alıyorum. Üzerine domates sosumu ilave ediyorum. iki yemek kaşığı. Ve altını açıp bunu da ısınması için kızdırmaya. Mantılarımız kızardı. Çıtır çıtır. Şimdi üzerine sarımsaklı yoğurdundan atalım. Ve hazırlamış olduğumuz sostan ekleyelim.